Ürün tanıtımından yineden herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kral Şakir albümün çizgi romanının ikincisi çıkmış. Ben de aldım yani arkadaşlar. Umarım ki abone olsun, like atsın. Yani çoktan ki almış aldım ben. Bu, bugün videosunu çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım, içinde neler var, kapağın her şeyini inceliyorum arkadaşlar. Umarım ki çok güzel şeyler var. Yani ben okumuştum bunu. Sonuna kadar okuyun çünkü çok güzel arkadaşlar. Yani. Ben bayıldım mesela. İçimden biri var arkadaşlar var. Mesela çok çok böyle resimli detayla detaylarla anla, anlatıyor anlatılıyor bu kitaplar arkadaşlar. Resimle gösteriliyor arkadaşlar. Yani böyle daha güzel anlatılsın yani Kral Şakir'in dokuzuncu gibi birincilerle gibi yani o çok sayfa olanlardan gibi değil. Kanepe Krallığı ben çok seviyorum. Kanepe Krallığı'nın bölümü çok güzel arkadaşlar. Yani o da çok güzel. İzleyebilirsiniz. Kral Şakir arkadaşlar. Kral Şakir burada şey albümleri falan da var herhalde. Onlar da gördüğünüz üzere. Güzel arkadaşlar. Ha, ikincisi böyle bir kitapla karşınızdaymış arkadaşlar. Tabii ki umarım ki bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmuşsundur, yorum da yapmışsındır. Çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bay bay. Sizi çok çok seviyorum. Bye.